Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Şükürler olsun ki Türkiye bir NATO ülkesi. Slovenya Cumhurbaşkanı Borut Pahor, Batı dünyasının Kırım'ın ilhakına tepki göstermeyerek hata yaptığını belirterek, "Bence Kırım'ın ilhakından sonra bir hata yaptık. Ortada bir takım yaptırımlar vardı, doğru ama o kadar radikal bir yaptırım paketi değildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin için istediğini yaptığında önemsiz sonuçlar alabileceğini gösteren yanlış bir sinyal oldu," dedi. Resmi ziyaret kapsamında Ankara'ya gelen Pahor, ikili ilişkiler, bölgesel konular ve küresel gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Pahor, on üçüncü Büyükelçiler Konferansı'nda yaptığı konuşmada kullandığı, A B ve Batı, Ukrayna'daki savaşın yükünü taşımalı ve bu problemleri çözmek için adım atmalı, ifadelerine açıklık getirdi. Batı'nın savaş karşısında gösterdiği birlik ruhunun kendisini mutlu ettiğini ifade eden Pahor, "Bence Kırım'ın ilhakından sonra bir hata yaptık. Ortada bir takım yaptırımlar vardı, doğru ama o kadar radikal bir yaptırım paketi değildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin için istediğini yaptığında önemsiz sonuçlar alabileceğini gösteren yanlış bir sinyal oldu. Bu nedenle yirmi dört Şubat'ta bu yanlışı tekrarlamamak istedik, diye konuştu. Pahor, Ukrayna Savaşı'nın başlamasıyla Rusya'ya karşı daha sert yaptırım paketlerinin uygulamaya konduğuna işaret ederek, daha sert yaptırım paketi ortaya koyduk ve birliğimizi koruduk. Doğru, bu ifadeleri, konferanstaki ifadeleri kullandım. Burada omuzlarımızda büyük bir yük var ama dayanışma içindeyiz, değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna'nın Batı tarafından yalnız bırakılmadığını da söyleyen Pahor, Başkan Putin bizim böyle olacağımızı beklemiyordu, dedi. Pahor, kendisinin de Putin'den savaş kararı beklemediğini belirterek, şaşırdım ve hayal kırıklığına uğradım çünkü bir başbakan ve cumhurbaşkanı olarak Putin'le daha iyi ilişkilere sahip olmak için çok çalıştım, diye konuştu. Ukrayna'nın Rusya karşısında yalnız bırakılmaması için Batı'nın elinden gelen her şeyi yapması gerektiğini de kaydeden Pahor, şunları söyledi: yardım etmeli ve adil barışın sağlanması için gözü açık olmalıyız. Şu noktada böyle bir barışın olacağını sanmıyorum ama olacak. Umarım yakın zamanda olur. Şu an sadece Ukrayna'nın, Ukrayna hükümeti ve Cumhurbaşkanı'nın siyasi iradesini takip etmeliyiz. Ancak fırsat ortaya çıktığında da adil bir barış imkanını kaçırmamalıyız. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.